Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir video başlatıyorum. Neler yaşayacağız konusunda hiçbir fikrimiz yok, her zaman olduğu gibi. Yine damda bir başımayım, tek başımayım. Şu güzelim kelebeği bir önceki videoda veya bir önceki daha videoda izleyebilirsiniz. İlginç bir şekilde yakalandı. Hiç ummadık şekilde bu kuşu yakaladım. İzlemeyen arkadaşlar geriye dönük videolarımıza bakabilirler. Şu an bantladım kanadını. Şöyle dolaşsın diye bunu bırakırken videomuzun da başlangıcını yapalım dedik. Hava biraz yumuşamış. Sabah daha sertti. Güneş olmasına rağmen. Aşağı indim. Tuncay'la biraz takıldım. Egzersiz falan yapması gerekiyor Tuncay'ın. Onları yaptık. Haydi bismillah. Neyse, en azından uçmuş oldular. Ben de uçurmayı düşünüyordum. Şöyle kendiliğine parladılar. Bir tane Arap ama şu tüneye düştü herhalde. Ne oldular size? Bir şeyden korktular ama. Peki top hali orada duruyor mu acaba? Ha, kuş çıktı. Evet, videomuzu başlatmış olduk. Bakalım bir action yaşayacağız mı? Yalvar yakar kardeşler de aşağı inmişler. Ben indiğim zaman yukarıdalardı. Ne yapsın garipler, acıkmışlardır. Ali'nin postası da dışarıda. Az önce videodan önce geldi zannettim, kaçak geliyor. Beni trolledi. Evet, şöyle etrafımıza bakıyoruz. Şu an damdala atan kaçak köçek yok. Bir iki kuşları havalandırırız. Bakalım belki kaçak görür gelir. Hava güzel kuşçular, neredesiniz? Hadi kuş uçurun da kaçırın. <laughs> Biraz emek hırsızlığı yapalım. Yapalım değil mi? Evet, işin olsun. Şu bacaların üstünde kuş var sanki ama. Beyaz bir şeye benziyor da nasıl zoomlayayım? Şu an ekranı çok görmüyorum, göremiyorum. <laughs> Martıymış ya. <laughs> Yatmışlar ya. Kafaları buradan kuş gibi görünüyor. Martılara bak, bizi trollüyorlar. Siz niye uçuyorsunuz uşağım? Ben size uçun dedim mi daha? O da ayarlayayım bunları, bir uçurayım ben.
Bu kadar hızlı yükselmiş olamaz. Kaçak. Kuşları aşağı alalım. Aa, şu giden kaçak. Tüh, işe yaramadı. Ayrıldı. Sen zamanında açtın kümesi ama. Diyor. Tüh. Bizim vardı mı ya? Ha, yalvar yakar da çıktı. Videoya başlamış bile. Çomağa hazırlanmıştık. Kaçak diyor da değil o kaçak. Mı? Bizim dolapçı değil mi lan? Bizim dolapçı. Bırak kaçak zannetsin. Aa, indirdim kaçağı. Sen kuş göster, bizimki insin.
Tenezzül etmiyorum. Yakalamaya bile tenezzül etmiyorum. Uçurayım mı sen yakala. Tamam. Şükrü'yü trollüyoruz arkadaş, kaçak zannetti. Bu iyiliğimi unutma, tamam mı? Aa, kümese girdi. Aa. Dur lan, çıkarıp atacağım sana, yakala sen. Ya bizim Mardin oldu. Şükrü'yü trollerken sen niye oraya gidiyorsun? Üçkağıtçı belki de biliyor, mouse'la yapıyor. Atıyorum kaçağı. Atayım yakala. Atayım mı? Hazırla kuşları. Bu kadar saf olamaz da. Kaçağı atıyorum. Attım. Hadi yakala. Gelmiyor. Seni çakal seni. Beni trollüyordu ya. Neyse, bizim kuşların hepsi içeri girmiş. Biraz dinlensinler, sonra dışarı atayım. Arkadaşlar şimdi <laughs> Şükrü'yü aradım ben. Hani kuş bizim dedim, sen nasıl tanımadın falan, numaramı yapıyorsun. O da gerçekten de başka kuş zannetmiş bunu. Gerçek anlamda kaçak zannetmiş. Ben de diyor videoyu durdurdum, sorayım sana niye ilgilenmiyorsun kaçakla falan, niye öyle tuhaf davranıyorsun diye. Aslında ben değil de Şükrü kendini trollemiş oldu. Oğlum sen kendi kendini trolledin, benim suçum yok ki. Kaçak mı geliyor? O ne lan? Yabani o herhalde. Sazlı yabani. Öyle bir şey oldu. Bakalım videoları derlerken toplarken ne yaparız ama ben Şükrü'nün bana numara çektiğini zannettiğim bir an böyle onu trolleyeyim dedim. Sonra dedim ya tanıyor kuşu ama tanıyamamış. Halbuki o kuşun peşine de çok düşmüştü. Ben ondan şüphelendim. Kaçak ayağına yakalamak mı istiyor falan. <laughs> Şükrü bu yapar. <laughs> Neyse bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar.